Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ayşegül Ergin ben. Merhabalar. <laughs> Akşam güneşini değerlendirmek için tekrar karşınıza geldim. Bakın ne güzel vuruyor, nasıl parlıyoruz değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar, karşınızda bir eril dişil bakımı için buradayım. Şimdi hemen hızlı bir şekilde bir eril dişil haftalık okumasını, güncel okumasını yapmak istiyorum. Ancak öncesinde bu görmüş olduğunuz yaklaşık bir aydır kullandığım mor tarot örtüm arkadaşlar. Can Perde Tasarım Bursa tarafından çok teşekkür ediyorum. Hediye olarak bana verildi. Kendilerine gerçekten çok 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 teşekkür ediyorum. Hem perde hem de kullanmış olduğum mobilyalarımın çoğu. Aynı zamanda kumaşla alakalı olan bütün her şeyimi açıkçası gönül rahatlığıyla bu devirde dürüst çalışan ve gerçekten kaliteli ve uygun makul fiyatlara çalışan insanları bulmak çok zor biliyorsunuz. Ve kendilerinin bu özelliklerinden dolayı tekrar buradan teşekkür ediyorum sevgili Sedat Bey'e ve Çiğdem Hanım'a. Şimdi arkadaşlar yine aynı şekilde keza bu güzel çay fincanımı sormuşsunuz geçenlerde. Bunu da yine keza Çiğdem'e, yani kuzenime çok buradan sevgilerimi göndererek onun güzel hediyesine teşekkür etmek istiyorum. Bir de bugün hediye konuşmalarıyla <laughs> zaten sosyal medya hesaplarımı takip ettiyseniz arkadaşlar, ofisimde bugün aldığım diğer hediye bir tarot <laughs> okuyucusu ve bilinçaltı uzmanı olarak. Tabii ki ne gelirdi hediye? Aşıklar kartı gelirdi. Benim gibi, aşk gibi arkadaşlar. Kendi enerjimde. <laughs> Aşıklar, The Lovers kartı, tarot kartının çok güzel bir dekorunu aldım. Onun için de kendisine çok teşekkür ediyorum sevgili gönderen kişiye. Evet arkadaşlar, başlayalım bakalım. Öncelikle eril ve dişil okumamızı arkadaşlar o ve ben okuması olarak geçen hafta yapmıştık biliyorum. Ancak bunu ben eril dişil olarak devam ettireceğim. Hafta içi eğer ki müsait olduğum bir zaman olursa size o ve ben açılımını ayrıyetten farklı bir şekilde yapacağım. Merak etmeyin, onu sevdiyseniz o da devam edecek. Ancak klasik usulümüzle önce bu tarafa eriller, meleklerimi de koydum zaten. Oğluş erkek melek eril tarafı. Bu da dişil bebiş, yani kız söyleyemedim yahu. Yani şöyle söyleyeceğim. Erkek melek diş eril tarafı, kız ve melekte dişil tarafı temsil edecek. Zaten burada size gösteriyorum her zamanki olduğu gibi. Birinci taraf dişili erili temsil ediyor arkadaşlar. Şimdi başlayalım bakalım, kartları seçelim. Aa, buraya iki tane geldi. Gelsin gelsin. Evet sevgili dostlarım. Eril tarafı seçtim. Dişil tarafı seçeceğim. Sonra da destekleyici kartları seçeceğim üstüne. Dişil için kartlarımızı karalım. Evet.
Zihin, kalp, gündem olarak çektim her zamanki gibi kartları arkadaşlar. Şimdi şöyle yine destekleyici kartlarımızdan da üstlerine alalım. Evet. Yoğunluk has safhada devam ediyor. O yüzden malumunuz işler epey yoğun. Yani sadece iş hayatından bahsetmiyorum. Genel hayatımda yoğun olduğu için arkadaşlar zaman buldukça karşınıza geliyorum. Biliyorsunuz bunu zaten. Ben de zamanı ilk fırsatı yarattığım takdirde hemen karşınıza bir eril dişil okuması için geldim. Evet, bakalım eril tarafına konuşma kartlarından, yine dişil tarafına konuşma kartlarından alalım. Sonra da okumaya geçelim hemen. Bakalım eriller ve dişiller bu hafta ne olmuşlar? Güncel kolektif eril dişil tarot okuması için arkadaşlar erille başlıyoruz. Evet. Erilin yakın zamanda zihninde arkadaşlar uzun zamandır adım atmak isteyip onu düşünüp de adım atamadığı ve çok beklemeye aldığı, açıkçası biraz sallapati bir şekilde devam ettiği ve bir türlü kararını verip de adım atamadığı, eyleme geçemediği konuyla ilgili neyi düşünmüş? Adım atmıyorum çünkü sanırım bu iş benlik değil demiş. Bu şekilde geçiştirmiş. Yani adım gelmemiş, evet gelmemiş. Neden gelmemiş? Çünkü diyor ki yok ben yapamayacağım, bu iş benlik değil zaten. Zihninde ne varsa bu açıdan bakmış arkadaşlar. Şu anda zihninde ne var diye baktığımızda <clears throat> sizin onu ne kadar sevdiğinizle ilgili şu anda zihni çalışıyor arkadaşlar. Çünkü içine kapanmış, demiş ki bu beni ne, yani bu dişil beni ne kadar seviyor acaba? Gerçekten seviyor mu? Birazcık dinlemeye, bu içimdeki sesi dinlemeye ve bu cevabı bulmaya ihtiyacım var. Ve soruyor. Davranışlarımla bazen ileri giderek seni kırsam bile seni nasıl sevdiğimi bilemezsin. Bakın sizi kırmış belli ki. O yüzden adım atmamış zaten. İşin içinden çıkmak için yok ya o iş benlik değil demiş anladığım kadarıyla burada zihinde. Kaçış yani. Gecelerce seni düşünmekten kendimi alamıyorum. Hep hayatımda ve yanımda istiyorum seni demiş. Diyor daha doğrusu bilinçaltı mesajı bu şekilde geldi. Tabii bunu söylemiyordur muhtemelen size. Ancak diyor ki birazcık gerçekten kendimi dinlemeye ve bu konularla ilgili işin içinden çıkmak ve sana belki adım atmakla ilgili bir düşüncem varsa buna dair birazcık zamana ihtiyacım var. Şu an düşünüyorum, dinleniyorum diyor. Tamam. Peki yakın gelecekte zihninde ne olacak diye baktığımızda arkadaşlar belirsizlikte bıraktığı bazı konular var. Belki kendi kafasında da belirsiz olan, belki cevaplarını bulamadığı bazı konular var belli ki. Bu neyle ilgili? Azize ile ilgili. Yani diyor ki sevgili dişiliyle ilgili. Eğer ki burada aranızda beni izleyenler, dişililerden arkadaşlar anne ve çocuk sahibi, yani anne olan, çocuğunuz olan, ortak çocuğunuz olabilir ya da erilin aklındaki dişilin çocuğu olabilir. Burada der aziz kartımız bu kişiyi Gerçekten çok muallakta, belirsizlikte bıraktığını, ona iletişime geçemediği için tam olarak kendini ifade edemediğinden dolayı bir şeylerin rüyalarda kaldığını ya da gerçekten başaramayacağız mı, acaba biz hep rüyalarda mı buluşacağız diyen bir tavrı var. Tabii ki böyle bakarsan, düşüncede bırakırsan tabii ki rüyalarında görürsün anca diyebilirim burada. <clears throat> Bakalım peki kalbinde ne var? Kalbine baktığımızda yakın geçmişte arkadaşlar bir karar vermiş ve demiş ki güçlü bir karar yalnız bakın bu. Güçlü bir karar nasıl? Bir şeyi tamamen bitirmek olabilir, hayatındaki bir şeyden vazgeçmek olabilir ya da net bir karar verip bir şeyin başlamasına vesile olmuş olabilir. Kalbinde tabii ki duygusal anlamda demiş ki güçlü bir şekilde ben bu kararı veriyorum ve arkasında duracağım. Ne için? O kalbimdeki duyguların arkasında durabilmek ve bunları yaşamak, belki de bunlarla ilgili bir karar vermekle alakalı şu an kuvvetli bir şekilde bu karar verme zorunluluğumu hissediyorum dediği bir dönem olmuş. Bakalım bu neymiş? Şu anda nasıl, kalbinde neler var diye baktığımızda aynen. Zamanında belki bıraktığı, belki öksüz bıraktığı, yani arkasından işte terk ettiği bir dişil olabilir, vazgeçtiği olur, yanında olmadığı bir kişi olur. Bakın birçok yani başka konular yüzünden, üçüncü bir kişi yüzünden hayatından çıkıp gitmiş olur dişilin, ailesi yüzünden belki de sıkıntılar yaşamış olabilir. Yani burada bir hüzün var arkadaşlar. Yani sizi yalnız bırakmış, dişilleri daha doğrusu yalnız bırakmış bir erilin kalbindeki şu anda acısını görüyoruz arkadaşlar. Ve tekrardan sizinle kavuşma ümidiyle, tutkuyla sizi özlediğini gösteren değnek dörtlüsüyle çıkmış bakın. Ve size diyor ki ailemle senin aranda kalıyorum. Ailem veya çocuklarım bizim birlikteliğimizi onaylamıyor. Şu an onları yenecek güçte olup olmadığından emin değilim diyor. Bakın zaten söylemiştim, kart da destekledi burada. Bilinçaltından böyle bir mesaj geldi kalbinden arkadaşlar. Peki yakın gelecekte ne olacak diye baktığımızda arkadaşlar beklediği bir şeyler var. Diyor ki ben zamanında çok emek ettim, çok direndim. Aslında çok dişilime adım attım. Kendince tabii ki böyle düşünüyor. Duygularımı gösterdim, onunla oldum, onun yanında çok oldum, çok direndim gitmemek için ya da beni anlaması için ben çok emek verdim. Bu konuyla alakalı beklemedeyim. O yüzden zaten adım atmıyorum ama biliyorum ki biz bir gün birleşip kavuşacağız ve ayağa kalkacağız. Bu ilişki bir gün ayağa kalkacak ve bu ilişki bir gün yaşanacak diyor. Yine bir eylem enerjisi görmüyorum. Yine bir bekleme ve hayat nasıl olsa bizi buluşturur, ben buna inanıyorum dediği bir hissiyat ve maneviyat çalıştırıyor arkadaşlar. Bir adım var mı? Zihinde de erillerin en azından yakın bir zamanda zihinde de kalpte de bir adımını henüz görmüyorum arkadaşlar. Şimdi gündemine geldiğimizde evet çok güçlü bir şekilde arkadaşlar erillerin başına taş mı diyeyim artık, şimşek mi düşmüş diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum ama bakın yıkılan kule, görüyor musunuz şimşeğin etkisini? Yani erillerin kafasına taş düşmüş. Ne anlamda? Bir şeylerle ilgili bir farkındalık, bir bitiş yaşamış olabilir. Ani bir şeyler yaşamış arkadaşlar. Ya da ne bileyim kafasına taş düştü de böyle bir şeylerin farkına vardı. Dırng diye böyle bir uyandı. Neyle ilgili uyanmış arkadaşlar?
Bir takım gündeminde olan, aslında güçlü durması gereken ama güçlü duramadığı durumlarla alakalı ayağa kalkması ve güçlü durması gerektiğiyle ilgili bir konuda ayağa diyorum. Bir işaret almış ya da bir yıkım yaşamış ya da bir terk yaşamış olabilir ya da bir bitiş yaşamış olabilir. Bir şok yaşanmış arkadaşlar. Yani özetle burada güçlü bir şekilde ayakta durması gereken gündemindeki konular varmış. Durmamış ki belli. Burada kafasına taş yağmış ya da gökyüzünden şimşek çarpmış. Ne olmuş sonra bakalım. Evet, iyi ki çarpmış arkadaşlar. Demiş ki oh be, iyi ki bunu yaşadım. Evet, belki şer gibi göründü, benim zararıma gibi göründü. Şoka girdim. Yani bir şekilde yıkıldım hatta. Bana bu resmen soğuk duş etkisi yarattı demiş. Yani ilk önce bir şaşırmış tabii. Ama sonra demiş ki ayağa kalk. Ve kendimi iyi hissediyorum, artık ayağa kalkabilecek güce geldim demiş. Bakın artık ayağa kalkıp uçmaya hazırlanıyor. Yani yavaştan onu o aldığı enerji dürtmüş arkadaşlar. Gerçekten ayaklandırmış, güçlendirmiş diyebilirim. Sonra bu konunun daha çok duygusal bir konuyla bağlantılı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bakın kupa elçisi, yani duygularıyla alakalı birine haber göndermek istiyor olabilir. Gündeminde yani duygularıyla burada derken illa aşk hayatı değil, yani hisleriyle, maneviyatıyla ilgili bir durum söz konusu belli ki burada. Bu konuyla ilgili bir haber salacak, bir sizinle iletişime geçme ihtiyacı veya belki de gerçekten iletişime geçecek. Ortak tanıdıklarınız da olabilir, arkadaşlarınız da olabilir veyahut kendisi direkt olarak sizinle mesaj veya arama yoluyla iletişime geçebilir. Ama bir şeyleri aracı olarak kullanacak. Gerek telefon veya mesaj, e-mail, gerek belki de ortak tanıdıklarınızdan size kuş uçuracak arkadaşlar bu konuda. Hazırlanıyor. Şu aralar hazırlanıyor. Gündeminde bunun hazırlığı var. Bakalım ne diyormuş peki? Gündem kartlarında size mesajı neymiş? Senin yanında kendimi çok kendim gibi hissediyorum. Sen benim ruh eşimsin, varlığın beni değiştiriyor. Ruh eşi olduğunuzun farkına varmış. O yüzden sizinle tekrardan bir birleşme adına, hani dedim ya, gökyüzünden bir rüya da görmüş olabilir arkadaşlar. Bir şok etkisi var bakın. Yıkılan kule. Bir şok etkisiyle bir şeyler olmuş ve artık dediğim gibi kafasına taş mı yağdı, şimşek mi çaktı, bir şeyler oluyor. Sonra bu söylediği ruh eşi bağlantısıyla ilgili duygusal konunun farkındalığına ulaşıyor. Peki yakın gelecekte ne yapacak bununla ilgili? Arkadaşlar mahkeme kartı ve temizlik kartı yan yana çıktı. Eğer erillerin hayatında bir evlilik varsa ya da bir ilişkisi varsa arkadaşlar, bu ilişkiyi muhakemesini yapıyor şu anda. Bitireyim mi, bitirmeyeyim mi? Ne yapayım? Bitirecek. Temizlik kartı var. Şu an halihazırda erillerin hayatındaki ilişkileri, halihazırda ilişki yaşadığı kişilerden bahsediyorum. Bakın düşündüğü kalbindeki kişiden bahsetmiyorum. Halihazırda hayatında kim varsa bir muhakeme yapacak arkadaşlar. Sorgulayacak, diyecek ki ben bunun artısını eksisini bir tartayım, bir ölçeyim, bir bakayım yani. Hayırdır, bu nasıl bir şey? Demek ki sorgulaması gereken birçok şey yaşamış olumsuz anlamda. En sonunda da bakın temizlik kartıyla, süpürge kartıyla direkt zaten süpürüp atacak. Muhtemelen temizliyor arkadaşlar hayatındaki olmaması gerektiğini düşündüğü kişiyle alakalı olarak.
İlla beni izleyen arkadaşlar, ilişki yaşadığınız kişi sizi hayatından çıkaracak diye bir şey yok. Bakın tekrar söylüyorum. Bazıları bu şekilde bir karar alacak. Bazıları için de ilişkisi içerisinde geçmişle yani bir şeyler sorgulanacak, bir şeyler açığa çıkacak. Belki de gerçekten bir mahkeme durumu var. Boşanmak isteyen kişiler varsa bir boşanma olabilir diyor. İsteyen kişiler için söylüyorum. Ya da ilişkisi gayet normal, düzgün devam eden arkadaşlarımız, izleyenlerimiz varsa onların da sorgulaması gereken, ölçüp biçip tartması gereken, bazı gündeme çıkması gereken konuların olduğunu, bu durumlarla alakalı bir geçmiş ya da bir temizlik, bir süpürme, arınma anlamında kötüleri bir süpürdükleri, silkeledikleri bir evreye girecekler. Belli ki eriller bunu yapacakmış dedi. Hadi bakalım dişillere geçelim. Dişillerin geçmiş zihninde arkadaşlar, burada baktığımız zaman hayatın geçmişinde aldıkları yaralar ve travmalar doğrultusunda ben demiş hayatımda ben geçmişimde gerçekten çok yoruldum. Artık daha fazla yorulmak istemiyorum. Bu yorulmak istemediğim ve beni yoran, beni yaralayan konulardan artık özgürleşmek istiyorum ve new life, yepyeni bir hayata bakış açımı şu anda zihnimi de temizliyorum, arındırıyorum. Yeni bir hayat için, yeni bir sayfa açmak için kendimi hazırlıyorum demiş. Olumsuzluklardan sıyrılacağınız, yeni bir sayfa açacağınız bir düşünce varmış yakın geçmişinizde, zihninizde. Şu anda ne var peki diye baktığımızda zihninizde nelerle uğraşıyorsunuz? Aynen öyle, bakın arkadaşlar, belirsiz kaldığınız konularla ilgili artık bir şeylerin çözümüne, anı yaşamakla ilgili artık daha fazla bu konu üzerine odaklandığınızı görüyorum. Neden? Çünkü hayat bir gündür, o da bugündür. Zihniyetiniz dişillerde hala güncelde devam ediyor arkadaşlar. Diyorsunuz ki artık hiçbir belirsizliklerle uğraşmak istemiyorum. Belirsiz olan her şeyi hayatımdan çıkarıp atıyorum. Hayat bir gündür, o da bugündür diyen here and now, yani şu anda ve şimdi ne varsa hayatımda ben bununla uğraşırım ya da bununla yaşarım. Başka bir şeye bakmam açıkçası diyor. Hele ki belirsizlik varsa hayatımdan çıkarıp gitsin diyor. Hiçbir şekilde muhatap almam diyor. Peki eriline ne söylemek istiyormuş zihninden? Oyalandığın her şeyi bırakıp bana geleceğini biliyorum. Bundandır seni özgürlüğünle baş başa bırakmam. Ha, ona göre bak, biliyorum, ne yaptıysan her şeyin farkındayım diyor. Bana geleceksin, ben bunu biliyorum diyor. Güzel. Özgüveni yüksek bir dişilden bahsediyoruz bu hafta. Evet arkadaşlar, peki geleceğinde ne olacak zihninde? Arkadaşlar sizi uçurum kenarısına lafa bakın. Uçurum kenarına getiren, yani bu ne demek? Artık sizin böyle ramakkala bir tık, artık bir adım atsanız uçurumdan yuvarlanacağınızı bildiğiniz zihninizdeki bazı konularla ilgili artık arkadaşlar bir karar almak zorunda olduğunuzun farkındasınız ve bir karar alıyorsunuz arkadaşlar. Nasıl bir karar alacaksınız? Belki bir taşınma, belki bir yolculuğa çıkma, belki bir ilişki yolculuğuna başlama, yeni bir sayfa, yeni bir bakış açısıyla, yani bu illa ilişki değil, iş hayatı da olabilir arkadaşlar. Her şey için genel bakıyoruz ya burada eril dişillere. Burada diyor ki dişilin o uçurumun kenarında olduğunu hissettiği, artık bir karar vermek zorunda ve yolunu belirlemek, çizmek zorunda olduğu o yolculuğa artık adımını atacağını burada zihinsel olarak görüyoruz. Buna karar verecek. Kalbinde ne var diye baktığımızda, kalbinde arkadaşlar bu zamana kadar emek edip Duygusal anlamda gerçekten böyle emek emek, ilmek ilmek işlediği, emek ettiği duyguları ve bir bina haline temelinden atarak yıllardır, belki de aylardır, uzun zamandır zamanını, emeğini, çabasını, enerjisini, o yüklediği, anlam yüklediği olayla alakalı arkadaşlar yakın bir gelecek, yakın bir geçmişte demiş ki ben biliyorum, evet uzun vadeli olarak belki bekledim, ettim ama burada uzun vadeli olarak ben bu düşündüklerimi, hayal ettiklerimi yaşayacağım. Artık ben bunların ekmeğini yiyeceğim diyor. Yani bunları diyor boşuna yapmadım. Bu duvarı bakın, bu duvarı ben boşuna tuğlaları senelerdir zamanla, enerjiyle, emeklerimle bu duygularımı ben boşu boşuna yaşamadım, emek etmedim diyor. Ben bunların karşılığını alacağım diyor ki alacak arkadaşlar. Yakın bir zamanda bunu fark etmiş para üçlüsü. Burada kalbinde çıktığı için açıkçası daha çok duygusal meselelerle ilgili düşünsem de para kartları iş hayatınızla ilgili emek ettiğiniz bazı konular varsa bu konuda da bir anlaşma, uzlaşma veya bir para bekliyorsunuz arkadaşlar. Bir destek alacağınızı, bir anlaşmaya varılacağını burada söylüyor arkadaşlar yakın geçmişinizde. Şimdi kalbinizde yine dişillerin şu anda neyle uğraştığına baktığımızda arkadaşlar şöyle dişiller şunu yapıyor. Ben diyor bu zamana kadar ne kadar yara aldıysam, ne kadar olgunlaşmak için bir şeylerin içinden, hayatın feleğin içerisinden, çemberinden geçtiysem, evet diyor, bunları diyor olgunlaştırdı beni. Evet çok yara aldım, bu konuda çok üzüldüm ya da işte benim duygularım bu zamana kadar, bu noktaya, bu olgunluğa gelene kadar gerçekten çok zor durumlardan, dönemlerden geçtim ama diyor her ne kadar bunu yaralanmak olarak adlandırsam da diyor, bunları onarmaya ve olgunlaşmaya ve olumlu bakmaya ben buna niyet ettim diyerek bakın arkadaşlar çok net bir şekilde geleceğe yatırım yaparak, yani sadece kısa vadeli bir çözüm için değil, parası, uzun vadeli olarak bunları onarmak, şifalandırmak, yani kendisini iyileştirmek adına özellikle kalbindeki duygularını ve negatif anlamda travmatik enerjilerini iyileştirmek anlamında kendisine ciddi anlamda geleceğe yönelik uzun vadeli bir yatırım yaptığını gösteriyor arkadaşlar. Dediğim gibi şifalandırma, iyileştirme diyeyim, bunun adına her şeyi söyleyebilirsiniz. Bakalım eriline ne söylemek istiyormuş? Ben senden vazgeçtim desem bile saçım, tırnağım senden vazgeçemez. Beni sana bağlayan görünmez iplerim var. Ben bunu biliyorum diyor. Yani diyor ki sana bağlıyım, senden vazgeçtim desem de kalbim hala seninle. Ama kiminle? Tabii ki o bizim mutlu olduğumuz ve benim seni kabul ettiğim, bana kendini ilk tanıttığın, ilk gösterdiğin ve benim seni sevdiğim, yani mutlu olduğumuz zamanlardaki o tanıdığım insanla benim bağlarım devam ediyor diyor. Şu anki beni üzdüğüm bir şekilde zaten sana diyor söylediğim şey belli. Vazgeçtim diyor arkadaşlar.
Kalbindeki duyguları bu şekilde. Gelecekle alakalı baktığımızda bakalım ne yapacak dişiller. Kılıç ikilisi ve Co-Create. İkilemler içerisinde kaldığı iki kişi arasında, iki durum arasında veya belki de kararsızlık yaşadığı, kalbindeki duygular veya seçeceği insanlar, belki de kendi içerisindeki o duygularla nefret mi ediyorum, seviyor muyum gibi böyle bir ton birçok ikilem yaşadığı konularla alakalı arkadaşlar. Co-Create yeniden yapılandıracağı ve farklı bir bakış açısı belki de hani o iki tane bakış açısından sıyrılarak belki üçüncü başka bir bakış açısıyla bu durumu çözeceğini ve bir yol bulacağını ve o yolun yenilikle, güzel ve yüksek enerjilerle dişile hizmet edecek bir karar olacağını düşünüyor. Yani diyor ki ne olursa olsun belki de üçüncü, dördüncü, beşinci bir yol da vardır. Yeter ki beni mutlu etsin, ben bu şekilde bu işin içinden çıkacağım diyor. Evet, yani ikilemlerden bahsediyorum, işin içinden çıkmaktan arkadaşlar. Peki gündeminde ne var? Oo, gündemine bakın. Yakın geçmişte gündemde aşıklar kartı arkadaşlar. Bugün benim tablom gibi <laughs> hediye aldığım aşıklar, The Lovers kartı bugün burada çıktı. Demek ki bahsetmem onca 78 kart arasından bir tanesini çekmeme vesile oldu. Tabi ben de bir dişil enerji olduğum için dişillerde çıkmasına da hiç şaşırmadım. Çok tatlı. Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyebilirim. Yakın geçmişte dişillerin gündeminde bir seçenek, bir tercih. Yani hayatıyla ilgili bir tercih olabilir, yaşadıklarıyla ilgili bir tercih olabilir. Yani ikilemler arasında kalmış ve bir şey seçmek zorunda olduğunu biliyor. Burada gündemde çıktığı için daha çok neyle alakalı diye baktığımızda kendisini geliştiren, kendisini iyileştiren, kendisine faydalı olacak bir seçimin arefesinde olduğunu söylüyor. Belki de bu seçimi yaptınız. Bakalım şimdiki zamandan göreceğiz bunu açınca. Ama yakın geçmişinizde, gündeminizde dişillerin bu varmış arkadaşlar. Güzel. Bakalım yaptınız mı o seçimi? Ne oldu? Şu anda ne olmuş? Biz kartı, tılsım sekizlisi ve el ele kartı. Evet arkadaşlar bakın diyor ki çaba gösteren, ilişkiye emek veren ya da işte iş, aşk, sosyal hayat neyse bu gündeminizdeki konu dişillerin. Çaba varsa, emek varsa, dürüstlük varsa ve gerçekten hak ediliyorsa ben bunu seçmekle şu anda son kararımı verdim ve şu anda bunu seçiyorum diyor. Yani bir seçimi yapmış yapacak arkadaşlar. Şu an değerlendiriyor ama en çok ağır basan taraf bununla alakalı konu olacak. Yani seçim yapacağı şey gerçekten değen, çaba gösteren, kıymet veren ve onu besleyen, az önce anlattığım gibi ona faydalı gelen bir tercihle yoluna devam edecek. Belli ki ama hayatın gerçekten geri kalanında, dişiliğin hayatının geri kalanında tamamını hayatını etkileyecek bir karar. Önemli bir karar aslında. O yüzden zaten bu kadar acele etmiyor. Diyor ki ağır ağır vereceğim bu kararı ama beni besleyecek, bana değer verecek ve bu artık neyse her neyse bu yapacağı seçim hayatında bundan sonra o seçimle devam edecek. Belli ki sabit ve somut ve net bir seçim yapacak arkadaşlar. Yani oraya topraklanacak, onu söyleyebilirim size.
Köklenecek. Ve bakın zaten bu kartta, biz kartı da bunu söylüyor. Seçim yaptığım zaman diyor o olay her neyse diyor, kişi ise kişiyle, olaysa olayla, artık gündeminizde ne varsa o seçim yaptığım kişiyle ben homojen bir şekilde bir olacağım. Biz kavramına geleceğim diyor. Artık diyor o ve yani sen ve ben olmayacak diyor. O saatten sonra ben bunu seçersem seçtiğim kişi veya durumla diyor tamamlanacağım, bütünleşeceğim diyor. Homojen bir yapıda diyor biz kavramına gireceğim diyor. O yüzden bu kadar düşünüyorum diyor bunu. Şu anda hemen karar vermeyeceğim diyor. <clears throat> Ve mesajı, erillere mesajı el ele kartıyla. Biz birlikte, bakın ya biz dedim, bizle başladı cümle yani bu kadar mı olur arkadaşlar? Biz birlikte olduğumuzda her şeyin altından kolaylıkla kalkarız. Bana güven çünkü ben sana güveniyorum. Gördünüz mü? Ben size dedim. Dişiller her neyi seçmekle meşgulse şu anda hayatının geri kalanının tamamında o biz kavramıyla, bütünleşmekle arkadaşlar, sarmalanmakla, ona destek veren, ona güvenen, ona sırtını yaslayabileceği bir kişi veya durumlarla birlikte hayatına devam edeceğini söyleyen el ele kartımız çıktı arkadaşlar. Tam okuduğumuz ve tahmin ettiğimiz gibi. Peki yakın gelecekte ne olacak? Son kartımız Tılsım Uşağı Neverending Story. Şimdi arkadaşlar burada bahsettiğimiz senaryo, gündemindeki senaryo için arkadaşlar bir karar verecek mi demiştim yani. Evet, bir karar verecek. Bakın ve para prensi çıktı. Nasıl verecek ama tekrar söylüyorum. Çok ölçüp biçip tartıp net ikna olduğu, kesinlikle evet bu diyebileceği kadar düşüne düşüne bu kararı verecek. Çünkü neden? Bir verecek, pir verecek arkadaşlar bu kararı. Ve bu kararla birlikte sanırım mezara kadar da gidecek diye görünüyor. Yani bu kadar bir karardan bahsediyorum dişilerin hayatında. O yüzden düşünmeye ihtiyaç duyuyor şu anda. Çünkü diyor ki ben bu kararı verirsem öyle 2 gün sonra karar değiştirmeyeceğim. Çok ölçüp biçip tartacağım ve karar verdiğimde de onunla ölümüne gideceğim diyor. Her neyse gündeminizdeki. Neden? Çünkü never ending story diyor ki ölümüne bitmeyen sonsuzlukla zaten ben bu vereceğim kararı yaşayacağım diyor. Gördünüz mü kartlar? Never ending story, bitmeyen öykü, bitmeyen masal, sonsuzluk ve Tılsım Prensi, evet bir karar verirsem bu şekilde olacak diyor. Çok net. Dişiller bunu yapacakmış arkadaşlar. Yumurta kapıya gelmiş. Bayağıdır düşünüyormuş. Hani bu yeni başladığı bir şey değil, onu söyleyebilirim. Dişiller bunu zaten farkında. Uzun zamandır, belki 4-5 sene falan bile bekliyordur bunun için. Ama bir karar verecek bir şey için pir verecek ve bir daha hep onlarla, onunla olacak diyor. Güzel. Şimdi arkadaşlar enerjileri çekmek istiyorum. Evet. Bakalım Erillerin enerjisine kaygı verdi arkadaşlar. Dişillerin enerjisine çağların şifacısı. Dişiller bir konuda gerçekten atalarından getirdiği, belki de uzun zamandır şifalandıramadığı şeyi şifalandıracak. Çok yakında dişillerde bir ciddi anlamda çok büyük bir şifa görünüyor arkadaşlar. Bir şeyi çözecek kökünden komple şifalanacak. Erillerde çok ciddi anlamda kaygılar var. Ve bir süre bu kaygılı halleri devam edecek. Belli ki düşün düşün, bak düşün yani. Düşünerek bu işin içinden çıkamayacaksınız, onu söyleyebilirim. O yüzden düşünmeyin, başka bir şey yapın. Eyleme geçin mesela. Çünkü eylem hala yok. Erillerde bir tane eylem yok arkadaşlar. Sıfır. Evet. Melek kartlarından destek alıyorum. Eriller için ışığı yarat dedi. Düşüncelerinle, duygularınla ışığın dünyasını yarat. Sonra o dünyada yaşaman an meselesi. Gördünüz mü? Olumluyu seçin, ışığı seçin diyor. Karanlıktan, kabustan, kaygıdan uzaklaşın diyor eriller için. Güçlenin diyor. Dişillere bakın, geçmiş şifası. Farkında mısınız? Dişillere hep şifa çıkıyor. Çağların şifacısı, geçmiş şifacı ve der ki dişiller, geçmişinle barış, onu şifalandır. Onu şifalandır. Şu anda yaşadıklarının kökeni geçmişinde yatıyor. Geçmişini şifalandırdığında komple zaten çağların şifacısıyla ciddi bir şifalanma sizin olacak dedi. Güzel. Şimdi aşk kartı alalım arkadaşlar buraya. Eriller için aşk kartımız güven sorununu aş. Erillerin ciddi bir güven problemi var. Belki de özgüven problemi yaşıyor da olabilirler. Ya kendilerine güven ya kendilerine güvenle beraber karşısındaki insana ve hayata güvenmiyor. Güven sorununu aşması gerektiğini söylüyor burada. Dişiller için ne söylüyormuş bakalım. Nişanlanma. Ben demiştim size. Burada seçimler yapacak arkadaşlar ve bunu düşünüyor. Ve bu seçim ölene kadar devam edecek. Belli mezara kadar devam edecek. O yüzden düşünüyor. Çok düşünüyor. Çünkü net bir karar vermek istiyor. Ve ne olacak? Bir tanesi muhtemelen iş, aşk, her şey olabilir ama bir tanesi aşkla ilgili belli ki nişanlanma ve artık bir şeye adım atma ve karar vermekle ilgili seni bir nişanlanma bekliyor yakın zamanda diyor dişil. Evet. Bakalım son kartlarımızı alalım arkadaşlar. Ne alayım, ne alayım? Evet. Şuradan aldım arkadaşlar. Eril için kalkan kartı der ki sağduyulu olursan, kalbinin sesini dinlersen sana doğruyu söyleyecektir ve bir dileğinin gerçekleşmesi ancak bu şekilde olabilir diyor. Kalbinin sesini dinle, zihnini bırak bir kenara, duygularına güven diyor erillere. Dişillere ne söylüyor arkadaşlar? Korku, geçmişle yüzleşme. Dişiller ne varsa hep geçmişinizden geliyor. Farkında mısınız? Burada geçmiş şifası kartı, çağların şifacısı kartı ve gerçeklerle yüzleşme şifası kartı. Farkındaysanız her şey geçmişten geliyor ve geçmişinizi şifalandırın ki bu vereceğiniz kararı sapasağlam verin ve hak ettiğinizi yaşayın ve hak ettiğinizi yaşayacaksınız arkadaşlar. Para prensi, dişiller. Verdiğiniz karar doğru bir karar olacak ve çok mutlu olacaksınız.
Evet, bir kart daha alıyoruz. Lenormand kehanetten alalım. Erillere ayaklan, güçlen çünkü gücünü çok düşürdün. Ne istediğini bilmezsen, özgüvenini yükseltmezsen zaten istediğine ulaşamazsın diyen ve özgüvenini yükseltmesi için bir ayı kartımızı mevcut verdi. Dişillere ne verdi? Dişiller bilinçaltında çalış çünkü geçmiş yaşam şifası ve bakın hala 4 karttır şifa veriyor. Şey diyor, bilinçaltının korku alanlarını ve karanlık alanlarını şifalandırman gereken ve aydınlığa, gündüze çıkarman gereken durumların mevcut ve bunlar geçmişten geliyor dedi. Bir daha dördüncü kez aynı şey arkadaşlar. Dişiller ciddi anlamda geçmiş yaşam çalışmanız gereken ve şifalandırmanız gereken bir durum mevcut dedi. Evet sevgili dostlarım, bir bakımımızın daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.